Merhaba arkadaşlar, Bonca bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama arkadaşımın yazdıklarını yapıyorum. Evet, şimdi arkadaşım e, sekiz tane bir şey yazdı bana, ben de onları yapacağım. Hadi çok geçmeden videomuza geçelim. Bakalım ilk önce ne var? Köylülere tuzak kur. Tamam. <laughs> Evet. Tamam. Ha? Giriyor. Gir hadi. Kaç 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 kaç. Hadi. Patlamıyor. Allah. Şimdi patladı ya. Neyse tamam, bu görev bitti. Ve <laughs> çok iyi oldu değil mi? Tamam, bir sonraki görevimiz bütün ineklerden, yok, gördüğün ineklerden süt al. Bu kadar. Aha, bir tane bir tane inek var zaten. Alayım sütümü. Al, gördüm seni. Al. Bu kadar bitti. Hani ne kadar çok inek olacak ki? İki tane daha, üç tane daha var. Dört, beş. Ne oluyor lan? Evet, aldım arkadaşlar sonunda. Sütüme bakın. Tamam, son iki görev aha bundan da kalmış. Tamam. Diğer görevimize geçelim. Evet, diğer görevimiz. Şimdi tavukları öldüreceğiz. Ne? Diğer görevimize geçelim şunu öldürdükten sonra. Evet, bu. Oyunda kasmazsa var ya, çok güzel oynayacağım. Aha. Tamam hadi.
Tamam. Sondayım. Oldu. Yeah. Evet, diğer görevimizi hemen göstereyim. Evet, zombiyi kendine çek ve bir canın kalın, kalan kalınca saldırmaya başla. O zaman başlayalım. Gel. Tamam. Hop, kendime çek. Tamam, kendime çektim. Şimdi beni bir canıma, canım kalana kadar öldürecek. Tamam, bir canım kaldı. Şimdi saldırmaya başla. Tamam. Tamam. Evet oğlum. Bu kadardı. Şimdi diğer videomuza geç. Diğer ay görevimize geçelim. Evet, diğer görevimiz bu. Şu an görüyorsunuz. O zaman evet, yapabildim. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle Minecraft videoları istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ve kanala, kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Benimle konuşmak istiyorsanız da Discord'dan konuşabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.